Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. T V H B R stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. T V H B R sadece YouTube'da.
Aracımı bugün muayeneye getirdim. Servis bakımlarını yaptırdım. Servis bana vermiş olduğu ustanın, abi senin aracının bakımı üç yüz elli beş lira para tutuyor. üç yüz elli beş T L'yi ödedim. Muayene harcı için sıra almaya geldim buraya. Burayı da çek. Aracıma muayene harcı şu anda üç yüz kırk iki lira. Ben bu parayı ödüyorum. Bu parayı öderken vicdanım titriyor. Yani isyan ediyorum ama bunu devlet yetkilileri neden duymuyor bir türlü anlamıyorum. Gazeteciler patates, domates, biber, balık haberi yapana kadar bu ülkede haksızlığa, zulme uğrayan vatandaşı haber yapın. Şimdi ben bu arabaya bu parayı ödedim. Bu arabanın burada yağ mı değişiliyor? Yok. Çatlak farı mı değişiyor? Yok. Kırık ampulü mü, patlak ampulü mü değişiyor? Yok. Pekala antifriz mi konuluyor? Yok. Sadece araba banda giriyor. Banttan arabanın eksiğini söylüyor. Ver üç yüz elli lira git kardeşim. Burası saatte, bir saatte belki iki yüz üç yüz tane araç muayeneden geçiyor. Böyle kapitalizm sistemde insanları sömürge sistemi yoktur. Buradan bütün habercilere sesleniyorum. Dürüst haber yapın. Gururlu haber yapın. Vicdanınızla haber yapın. Bunu kime duyuracağız biz? Bu yani bu sömürü sistemi değil mi? Ya kardeşim sen arabanın balatasını değiştirsin. Arabanın yağını değiştirsin. Arabanın ampulünü değiştirsin. Bana dersin ki abicim senin arabanda bu eksikler yapıldı. dört yüz lira beş yüz lira ben vereyim. Burada ne yapılıyor da bu para bu vatandaştan alınıyor? Ben bir vatandaşım. İsyan ediyorum işte. Bunu herkes duysun. Bunu bu ülkenin Cumhurbaşkanı da duysun, Ulaştırma Bakanı da duysun, bütün milletvekilleri de duysun, bakanlar da duysun. Bu nedir ya? Bu kapitalizm sistemdir. Birilerine birileri peşkeş çekmiş, yiyorlar, içiyorlar. Bu günahtır ya. Kaç tane araç bak, çek çek. Çek.
dört yüz tane araç girdi. yüz elli milyar para verdi.
Anlatmaya gerek yok işte. Anlatmaya gerek yok. Rezillik, kepazelik burada işte. Araba bir banta giriyor, ver üç yüz elli lira. Ne yaptın arabaya? Kışlık bakım mı yaptın? Lastik mi değiştin? Balata mı değiştin? Bunu bütün yetkililere sesleniyorum. Bu zulüme dur deyin artık. Yeter ya. Günahtır. Günahtır. Ya nedir bu? Olmaz ki ya. Gazeteci Bunları tamam bak seni zevkle dinliyoruz.
Boktan sen atıyorsun duvar.
Bu haksızlıkları, zulümleri haber yapın. Duyurun bu milletin isyanını. Yazık günah değil mi? Ne yaptım da ben şimdi buraya üç yüz elli lira para vereceğim. Zamanım gitti bir gün ayrı. Bir de sıra alıyorsun. Yok abi freninde şey var onu değiştir gel. Tamam kardeşim benim arabam zaten iki bin on iki model araba, götürüyorum servise. Ufuk Bey diyor şunu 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 yaptık, bunu ödeyeceksin. Veriyorum. Burada niye veriyorum ben onu anlamadım. Yazık günah değil mi? Bütün gazeteci arkadaşlara sesleniyorum. Vicdanınızdan, şerefinizden, onurunuzdan işini hakkıyla yapanları takdir ediyorum ama öyle zulümlere haber yapmayanlara da yazıklar olsun. Hepinize sesleniyorum. Ha bu, bu kapitalizm sistemdir. İnsan sömürge, hırsızlıktır bu milletin parayı cebinden çalmak.
Ha, doğru söylüyorsun.
İngilizler, Fransızlar Doğuş Holding'e burayı sen peşkeş çekeceksin. Benim cebimdeki parayı çalacak, bu yiyecek. Sonra da çıkacağız, ne olacak? Adaletten, hukuktan bahsediyoruz. Yazıklar olsun, hiçbir şey demiyorum. Kapat abi.
Gazeteci o videoyu bana at, ben onu paylaşırım.
Haber kanalımız T V H B R kısa zamanda sizlerin destekleri ile en tercih edilen, en güvenilen kanal olma başarısına ulaşmıştır. Abone olup beğenileriniz ile başarılarımıza devam edeceğiz. İlgi ve güveninize sonsuz teşekkürler.